Nerede Nasıl YouTube kanalımızdan tekrardan herkese selamlar arkadaşlar. Tekrardan diyoruz çünkü bu oyunumuzun ikinci video serisini çekiyoruz şu anda. Wormate.io birinci videomuzda arayüzü göstermiştim sizlere, oyunumuz nasıl oynanıyor gibisinden birkaç şey söylemiştim. Bilgiler vermiştim yani kısacası. Önceki videomuzda da dediğim gibi bu videomuzda sizlere en büyük solucan veya yılan olmak için bazı taktikler vereceğiz arkadaşlar. Bakın mesela bu Tankuru diye mi okunuyor bilmiyorum ama adam 138. seviyeye gelmiş ve tam 57 milyon 750 bin 225 rekoru var arkadaşlar. Yani 58 milyon neredeyse diyebiliriz. 258 bin 882 kişiyi de oyunda öldürmüş. Kısacası biz de bunun rekoruna yakın kaçıncı seviyelere geliriz bilmiyorum ama bakalım ilk yüze girebilecek miyiz? Belki bu videoda giremeyiz ama en azından sizlere taktikleri vereceğim arkadaşlar. Oyunumuza geçmeden önce şöyle kanalımızın capcanlı içeriklerine bir göz atmanızı isteriz arkadaşlar. Yemek videosundan tutun da borsa videolarına, gezdiğimiz yerlere, ondan sonra teknoloji videolarına, dünyanın her yerinden karelere gibi gibi oyun videoları aynı şekilde birbirinden eğlenceli oynatma listeleri var. Bir bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi yine devam edecek olursak buradan önce oyunumuza geçmeden arka plana güzel bir müzik açalım. Telifsiz. Arka planda müziğimiz çalsın. Şimdi buradan geliyoruz. Play tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Play tuşuna basınca birincisi siz küçükseniz küçükken hani birinin önüne kırıp mesela şöyle onun ölmesini sağlayabilirsiniz. Mesela bakın hemen onu öldürdüm ve onun her şeyini kendim yiyorum. Böyle bir intihar girişiminde bulunabilirsiniz. Zaten küçüksünüz, oyuna yeni girmişsiniz. Şöyle fare tuşuyla da hızlanalım. Onun önüne kırmayalım. Çünkü artık biz de belirli bir seviyeye geldik. Bu saatten sonra kendimizi öldürmeye gerek yok. Bakın tek seferde 23.000 puana geldik. Şimdi o da bizim önümüze kırmaya çalışıyor bu arada. Biz şimdi bakın mesela o da yeni yemiş. O da aptalca öldü biraz açıkçası. Ha, şöyle yapayım. Hop, ölmeyelim. Heh, o da öldü, bu da öldü. Bak o. Şimdi siz yedikçe gördüğünüz gibi arkadaşlar büyüyorsunuz. Hemen o da öldü. Bakın kendi hırsının kurbanı oldu. Bu oyunda hırs yapmayacaksınız. Belli bir seviyeye geldikten sonra artık ne önemli oluyor biliyor musunuz? Sakin bir şekilde oynamak arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi o da kaçıyor, ben de kaçıyorum. Çünkü bu seviyeye gelmek gerçekten de kolay olmuyor. Mıknatısı aldığınız zaman belli bir seviyeye gelince insanlar sizi fark ediyor. Diyor ki ha, mıknatıslı biri geliyor. Hemen şey yapıyor. Sizin önünüze kırıp az önceki gibi kendisini feda ediyor. Çünkü küçük, kaybedecek bir şey yok. Bu oyunda şu küçük solucanlarla hiçbir zaman zıtlaşmayın arkadaşlar. Onları görünce geri çekilin. Bakın büyüdüğünüz zaman çok yavaş hareket ediyorsunuz. O yüzden farenizi iyi kullanmanız burada çok önemli. Ve diğer düşmanlara çok yaklaşmayın.
Şimdi buradan şöyle hafif bir U dönüşü yapalım. Bir de burada çembere almak önemli arkadaşlar. Eğer bir rakibi çembere alacaksanız, bakın birini öldürdük, well done diyor bize. Burada bir rakibi öldürecekseniz çok büyük olduğunuzdan emin olun. Çok büyük değilseniz bakın mesela şu yanımızdaki Hot Wheels bizim önümüze kırmaya çalışıyor. Küçücük boyu var. Yakınımızda Azeri hemşerimiz var mesela. Böyle kalabalık yerlerde takılmanızda fayda var arkadaşlar. Niçin? Burada herkes birbirini öldürme derdinde. Bakın mesela o bizi öldürmeye çalışırken yanına başka biri çarptı. Böyle yerlerde takılırsanız çok daha çabuk büyürsünüz arkadaşlar. Veya diyelim ki artık şöyle 20-30 milyon oldunuz. Böyle yerlerden uzak durmanızda fayda var. Çünkü yani o emeğiniz boşa gidebilir. Hemen yanlışlıkla birine çarpabilirsiniz. Herkes burada birbirini çembere alıyor. Belli bir büyüklüğe geldikten sonra ben sizin yerinizde olsam şu magneti almam. Şöyle küçük yemlerin peşinde koşmuyoruz çünkü. Oyuna yeni başladınız. Diyelim ki şu turuncuyu görüyorsunuz. Turuncu gibi küçükseniz şöyle büyüklerin yanında çizgi halinde ilerlemenizde fayda var arkadaşlar. Bakın mesela şu arada olan eleman o şekilde ilerliyor şu anda. Elinde sonunda herkes bu oyunda ölüyor arkadaşlar. 58 milyonluk rekoru olan adam bile öldü yani sonuçta. Şöyle artı işaretleri var. O artı işaretini yediğiniz zaman harita uzaklaşıyor. Onu almanızı tavsiye ederim. Çünkü onu alınca böyle uzaktan daha net bakabiliyorsunuz oyuna. Dediğim gibi şu küçük şeylerle hiçbir zaman zıtlaşmayın. Çünkü adam sizin önünüze az önce benim kırdığım gibi bir kırarsa ölürsünüz yani. Siz büyük olunca diğer her şeyden daha hızlı gidiyorsunuz. Yani küçük halinize göre daha hızlı ve farenizle, ops hemen geldi bakın. Farenizle daha iyi kontrol ediyorsunuz bazı şeyleri. Başka hangi stratejiyi verebiliriz? Şu anda birdenbire büyüdüğüm için ben küçük küçükken anlatmayı planlıyordum açıkçası. Şöyle aradan hafiften şunu yiyebilirim diye düşünüyorum. Farenizi gerçekten iyice elinize alıştırın. Ondan sonra şey yapın. İlerlemeye çalışın. Mümkün olduğunca da böyle büyük yerlerde hızlanmayın arkadaşlar. Yavaş gitmek her zaman en iyisidir. Hadi be, ölseydin keşke. Heh, şöyle. Azeri kardeşim ne yapıyorsun ya? Bayrağım da yok ki benim Türk olduğumu göresin. <laughs> Gerçi bu oyunda öyle şey önemli değil. Oo, bakın mesela küçükler geldi hemen önümüze kırmaya çalışıyorlar az önce bizim yaptığımız gibi. Yani çabucak büyümek istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Onun dışında böyle kalabalık yerlerde takılabilirsiniz.
Sabırlı olmanız en önemli şey arkadaşlar. Riski almayın. Mesela şöyle iki tane adamın arasına bazen V harfi çiziliyor. O V harfli yerlere girmeyin arkadaşlar. Girecekseniz de şöyle iyice genişten alıp şöyle daha net bir şekilde dönüş yapabilirsiniz. Bir de şu fareyi kafanıza hep yakın tutun arkadaşlar. Ne kadar kafan... Oo, içer kısımda öldü. Bakalım şöyle buradan gidip onun etrafını dolaşabilir miyiz? Hayır, dolaşamayacağız. Tüh, gitti. Bir de burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Biri ölünce millet onun yemeğini yemek için birbiriyle yarışıyor. Ve şey oluyor. Ölümler daha fazla oluyor. Bakın mesela şimdi onun kuyruğunun içinden girip şöyle biz de oradan beslenebiliriz. Ups. Dediğim gibi yani farenizi yakın tutmanız lazım. Bir de küçük solucanlara dikkat etmeniz lazım. Adam hemen şey yapıyor. Siz onu normal böyle küçük haritadaki keklerden zannediyorsunuz. Bir bakıyorsunuz sizin önünüze kırmış. Bir de kendinizle başkasını karıştırmayın. Örnek vereyim, siz basınca bu kuyruk da hızlanıyorsa o sizsinizdir. Bırakınca bırakıyorsanız yani sizsinizdir. Öteki türlü aynı kıyafette olan bir sürü insan var. Ona dikkat edin arkadaşlar. Şöyle buralarda beslenmeye devam ediyorsunuz. Bakın hemen biri öldü. Şöyle. Fareyi böyle haritanın dışına çıkarmayın. Birinci videoda dediğim gibi. Çıkarırsanız siz hareket ettirmeye çalışsanız da hareket etmeyecektir. Tekrardan. Zorda kaldığınız zaman kendi kuyruğunuzun üstünden gitmek mantıklıdır arkadaşlar. Bir de kendinize şu yukarıda bıraktığım gibi boşluk bırakın. Mesela şöyle gelin. Yani dönüş yapabileceğiniz, viraj yapabileceğiniz yerleriniz olsun kısacası. Ha, şurada bir şeyler kalmıştı. Onları yiyelim. Bir de rakibinize çok yaklaşmayın. Diğer önemli bir şey ise gördüğünüz gibi benim kanatlarım bedenimden daha geniş. Ama kanatlarıma çarptığı zaman biri ölmüyor. Veya ben kanatlarımı birine çarptığım zaman ölmüyorum. Ama tabii bu kurtulmanızda biraz yardımcı oluyor. Bilmeyen adam, bakalım, evet bu bizim kuyruğumuz. Bilmeyen adam sizin kanatlarınızdan dolayı size yaklaşmak istemiyor. Mesela şöyle şunun önüne birazcık kırayım diyeceğim de o burada parti varmış. Gördüğünüz gibi ben arada boşluklar bıraktığım için buradaki gibi çok rahat bir şekilde istediğim yerlere girip çıkabiliyorum. Her zaman kendinizi kurtaracak bir planınız olsun yani kısacası. Boynuzlu abimize şöyle geri dönelim. Çünkü bazen insanlar sizi çembere almak istiyorsa veya diyelim ki siz çemberde kaldıysanız o giden kişinin ters yönünde gidin arkadaşlar. Bu sayede daha çabuk o çemberin içinden çıkabilirsiniz. Bakın yine küçük bir solucan geliyor. Andoni ismi.
Yani Andoni sen çok küçüksün abicim ya. Çekil buradan. Şu anda 44. sıradayız gördüğünüz gibi. Andoni bizi rahat bırakmıyor. İnşallah ölür gider. Bir de bazen biri sizi çembere alıyorsa hız tuşunu kullanmanızda hiçbir sakınca yoktur arkadaşlar. Böyle tehlikeli yerlerde magnet kullanmayın. Ya aslında bir sürü strateji var. Keşke kağıda yazsaydım. Tek tek aklıma geliyor böyle oynarken. Bir yandan da işte şey yapıyoruz. Sizinle beraber seviyemizi tazeliyoruz. Elbet burada biri hırs yapıp ölecek yani. Yapacak bir şey yok. Veya yanlışlıkla bilgisayar donuyor. Bazen oyun donabiliyor arkadaşlar. O donma sırasında çok dikkatli olun. Orada ne yapacaksınız? Farenizi iyi kontrol ettiniz. Kafa kısmına yakın tuttuğunuzdan emin olun. Bu sayede çok rahat bir şekilde seviye atlayabilirsiniz. Mesela şu küçük bir tane önümüzde var. Hemen dön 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 dön. Küçük solucanı görmedim. Gördüğünüz gibi ölüyordum az kalsın. Şimdi şöyle hafif genişten yaklaşıp kafamı tam çevirebilirim. Küçükken kafanız böyle tam net dönmüyor arkadaşlar. Ekranda eğer böyle bir parlaklık varsa, bakın az önceki ölmüş mesela. Ekranda şöyle bir parlaklık varsa bilin ki ya orada büyük büyük insanlar vardır ya da biri ölmüştür. Bir sürü yem vardır arkadaşlar. Az önceki yemi de biz kaçırdık bu arada. Renkli kafa vardı. Şu gördüğünüz artık Mısır haritası mı neyse şey yapmış. Yemiş, güçlenmiş hemen. Şöyle şunun önüne biraz tehlikeli oyunlar oynayalım. Alanını daraltalım kısacası onun. Mesela birazcık önüne geçtiysek bir daha şey yapmaya gerek yok. Böyle takılalım. Mesela bunun da önüne kıralım. Bu sayede o ne yapacak? Oo, ölüyordum. Milimlik kurtuldum gerçekten de. <laughs> Yani gereksiz action'lara gerek yok arkadaşlar. O yüzden böyle belli bir seviyeye geldikten sonra takılın. Mesela şu anda daha 422 biniz. Kalınlığımız da çok yok ama emin olun şöyle aşırı büyüdüğünüz zaman bayağı güçlü şeyler oluyor. Haritanın gördüğünüz gibi yuvarlak bir harita. Bakın mesela şimdi dondu oyunumuz. Heyecan yapmamak lazım. Fareyi dediğim gibi kafa kısmına yakın tutun. Bir de böyle komik değişik yüzler kullanırsanız orada şey yapmanıza etkili oluyor. Rakibinizi korkutmada etkili oluyor arkadaşlar. Adam çekiniyor yani, bu ne lan böyle bir şey mi var falan gibisinden tırsabiliyor maalesef. Maalesef değil, iyi bir şey aslında bu. Çok aşırı büyük bir seviyeye geldikten sonra arkadaşlar haritanın köşe kısmından yavaş yavaş ilerleyebilirsiniz. Mesela bakın biz şu anda sağ alt karedeyiz. Orada böyle çember halinde yavaş yavaş takılabilirsiniz. Şimdi şunu şöyle önüne kırmaya çalışacağım. Ya ben öleyim ya o ölsün, hiç sorun değil. Zaten oyun videosu bu. Ve gördüğünüz gibi şöyle dön.
Mesela bakın. Ben oyunun videosunu bitirmek için bu niyetle yaklaşmıştım ama rakibimizi yedik. O zaman şöyle beslenelim. Aslında şimdi mıknatıs olsaydı çok güzel olurdu. Oo, bu da bayağı büyükmüş. En son kaçıncıydım? 44'tüm mesela arkadaşlar. 24'lere geldim. Bir de bir hayvanı öldürdüğünüz zaman solucanı arkadaşlar şöyle çember içine alırsanız, mesela bakın ben şimdi o yemi şöyle çember içine alıyorum. Kuyruk sonuna doğru ilerliyorum. Bu sayede o bölgedeki yemi hiç kimse yemeyecek. Daha sonrasından tekrardan kendiniz geri dönebilirsiniz. Şimdi ben burayı çembere aldım. Bakın buradan yiyorum güzelce. Şimdi buradan tekrardan kendi kuyruğuma doğru ilerliyorum. Bakın gördüğünüz gibi saftirik virajı dönüş alamadı. Dönüş alamayınca da benim kuyruğuma çarpmış mesela. Öyle küçük solucanların olduğu yerden her zaman uzak durun. Çünkü onlar sizden çok daha hızlı ve atik. Siz büyüdükçe hani tank yerinde ağırdır diye bir söz var ya. O bakın mesela orada tehlikeli sular var. Tehlikeli sularda aslında çok da yem olur. Ama dediğim gibi siz çok yavaş hareket ettiğiniz için hadi bir çarpsana bana. Bak mesela o da benim önüme kırmaya çalışıyor şu anda küçücük boyuyla. Ben yine fırsattan istifade şöyle kendime boşluk yaratıyorum. Oo, Kore gelmiş yanımıza. Güney Kore. Sanırım videomuz yeteri kadar uzun olmuştur. Şöyle. Bunu da. Ops. Bakın mesela daldım, fareyi böyle uzağa götürüyorum. Farenizi her zaman kafaya yakın tuttuğunuzdan emin olun arkadaşlar. Diyelim ki bunu çembere almak istiyorum. Bakalım alabilecek miyim? Aslında bu da çok büyük. Alamam onu ben büyük ihtimalle. Şöyle mıknatısımızı alalım. Belki harita uzaklaştırma özelliği gelir. Şimdi ben bunun ters istikametinde gidip çembere almaya çalışacağım. Bu şekilde arkadaşlar 15. Sıraya gelmişiz bu arada. Birinciyi öldürürseniz çok büyük yem kazanırsınız. Şöyle bakalım neler var etrafta. Ops, bakın görüyorsunuz küçükler hemen ölüyorlar. Bu zaten Pakistan mıydı bu? Başımın belası oldu. Sabahtandır peşimden ayrılmıyor. Aa, ne haber? Bakın mesela. Böyle oyunumuzu ilerletiyoruz arkadaşlar. Böyle saçma sapan aa ne haber falan demenize gerek yok. Biz şu anda 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2 milyon 198 bin rekora ulaştık arkadaşlar. Çok iyi bir seviye. Oyun tanıtım videosu olduğu için çok da hırs yapmadık. Bu şekilde sizler de ailenizle beraber çok keyifli zaman geçirebilirsiniz. Emeğe saygı için videomuzu beğenirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.